Sorbonne Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisi Katarzyna Mak zor bir dönemi sona erdirdi. Mak evde geçen bir akademik yılın ardından finallere hazırlanıyor. Koronavirüsü nedeniyle okullar kapandığı ya da kısmen açık kaldığı için eğitim çoğunlukla çevrimiçi yapıldı.
Et c'est très compliqué de
Sabahtan akşama sürekli evde bilgisayar başında oturmak çok zor. Yalnız olmak çok stresli.
Son günlerde durum artık düzeliyor. Karantina önlemleri kaldırılıyor. Okullar ve üniversiteler yaz tatiline girmeden önceki son haftalarında yeniden açılıyor. Ancak araştırmalar Avrupa gençliği için, yani çoğu Mak gibi zor koşullarda yaşayan öğrenciler için krizin birçok yönüyle devam ettiğini gösteriyor. Pandemi döneminde özellikle konaklama sektöründe iş olanakları tükendi ve birçok iş yeri kapandı. Avrupa Birliği istatistiklerine göre 25 yaşın altındaki gençlerin %17'sinden fazlası işsiz. Gençler arasında yoksulluk ve evsizlik, buna bağlı olarak da depresyon artıyor.
Aralarında gençlerin de olduğu, sınırda yaşayan ve yalnızca ayakta kalabilen bir grup vardı. Kriz ve işlerini kaybetmeleri nedeniyle yeni bir grubun da gıda yardımına ihtiyaç duyduğunu gördük. Bunlar arasında aç olan ve gıda yardımı için uzun kuyruklar oluşturan gençler de var.
Birçok Avrupalı genç gibi Mak da maddi nedenlerle ailesinden ayrılamadı. Ancak daha sonra kira için devlet yardımı almayı başardı. Şimdi Mak hem öğrenci yardımı hem de küçük bir devlet desteği alıyor. Ancak bunlar yeterli olmuyor ve ailesi de her zaman ona yardım edecek ek geliri bulamıyor.
Mais il y a quand même Internet à
Hala internet, gıda ve diğer masraflar var. Bazen ay sonunda çok az param kalmış oluyor.
Evde kapalı geçen yalnız okul günlerinin de Mak üzerinde psikolojik etkisi olmuş.
Déjà avant le Covid, j'avais des problèmes.
Koronavirüsünden önce bile stres ve intihar düşüncesi gibi sorunlarım vardı. Biraz iyileşmiştim ancak koronavirüsü zamanı yine kötüleştim. Derslere normalde olduğu gibi gidememek çok stresliydi.
Pandemi özellikle yoksul mahallelerden gelen öğrenciler için zorlukları beraberinde getirdi.
Ils n'ont pas vraiment accès à Internet.
Çocukların internet erişimi yoktu. Evden çalışmak zordu. Burada aileler geniş. Çoğu zaman bu bir bilgisayarı 4-5 çocuğun paylaşması demek.
Fransa geçen yıl gençlerin ihtiyaç duydukları işleri ve eğitimi alabilmeleri için milyarlarca euroluk bir girişim başlattı. Devlet okullarında kantinler 1 euroya öğlen yemeği vermeye başladı. Avrupalı liderler yoksullukla mücadele sözü verdi. Ancak bölgesel bir ağ olan Avrupa Gençlik Forumu, Avrupa Birliği ve İngiltere'de koronavirüsü yardımlarının yalnızca %1'den azının gençleri kapsadığını ortaya koydu.
Perdu, ce serait quand même.
Kayıp bir nesil çok karamsar bir değerlendirme olur. İhtiyaç duyduğumuz şey kurumları bu genç neslin desteklenmesinin önemi konusunda Avrupa Birliği düzeyinde, yerel ya da ulusal düzeyde uyarmak.
Psikolojik destek alan Mak da bu görüşe katılıyor. Talebin fazla olduğu ve kamu hizmetlerinin yetersiz sayıda personelle görüldüğü uyarısı yapıyor. O ve komşuları birbirlerine destek olabilmek için bir sohbet grubu oluşturarak süt gibi temel malzemeleri paylaşmaya başladılar. Yazın çalışabileceği geçici bir iş de bulan Mak, hayatın normale dönmesini umuyor. Ancak yeni korona varyantlarının ortaya çıkması belirsizliğin de devam etmesine yol açıyor. Pınar Sayar Kızılçalı, Amerika'nın Sesi, Washington.